Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir gizli yer buldum ve hemen şimdi sizi hiç bekletmeden göstereyim en iyisi. Evet, ilk gelip buraya tıkladık. Sonra buraya girdik, zaten bu gizli yeri hepimiz biliriz. Şimdi buraya gelip böyle gireceğiz. Burada diyor ki Merry Christmas and Happy Holidays. Buraya giriyoruz. Bakın Merry yours bir şey var burada. Buna girince hiçbir şey olmuyor. Ama bakın arkadaşlar. Bütün şehri görebiliyoruz yani kısacası. Şöyle yapıp daha kolay olur bence. Neyse, seviyorum. Hepinize görüşürüz. Demeden önce bir dakika. Arkadaşlar, ben kaydı başladayım derken oradan düştüm. Neyse, hepinize görüşürüz. Seviyorum.